Kayada bal yetiştiriciliği. Bu yöntem özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde Artvin, Rize gibi sarp coğrafyalarda az sayıda arıcının uyguladığı yüksek riskli ama kaliteli bal üretim tekniklerinden biridir. Rize'nin sarp kayalıklarında metrelerce yükseğe halatlarla çıkan cesur arıcılar, doğanın en saf balını üretmek için bunu yapıyor. Bu, bal üretiminin en zor ama en değerli yolu. Rize'de 2018 yılında hasat edilen ve doğada serbest halde yaşayan arıların kayalıklara yaptığı kaya balı bilimsel bir çalışmayla mercek altına alındı. Bu özel balın kalite ve biyolojik özellikleri aynı bölgeden elde edilen çiçek ve kestane ballarıyla karşılaştırıldı. Araştırmada nem oranı, şeker bileşenleri, asitlik, iletkenlik, antioksidan ve antimikrobiyal etkiler gibi pek çok analiz yapıldı. Sonuçlara göre kaya balının kalite değerleri diğer ballarla benzer düzeyde, ancak bariz bir üstünlüğü yok. Buna rağmen tüm örneklerin Türk Gıda Kodeksi bal tebliğinde belirlenen standartlara uygun olduğu tespit edildi. Çalışma, doğada doğal şekilde üretilen bal türlerinin bilimsel yöntemlerle değerlendirilmesi açısından önemli bir örnek niteliği taşıyor.